Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlerle saç toparlayıcı yapmak istiyorum. Yazın çok şık duruyor. İnanın denizden çıktığınızda saçınıza bir form verelim diyorsanız bir toparlayıcı olarak bu çok güzel oluyor. Pamuklu ip, ince ipler tercihimdir. 2,5-3 milimlik tığ kullanacağız. Sizler ipin kalınlığına, inceliğine göre değişken gösterebilir, yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bir kafa ölçüsünü alacağız. Çocuklar için olabilir, büyükler için olabilir. Önden enseye kadar ölçüp zincir çekelim bu kısmı arkadaşlar. İlk sırayı iki göründüğü gibi ikili trabzan yapıyorum bu ilk sıramızı. Daha sonra 3 trabzan olmak üzere 7 zincir. Bu ilk kısım 7 zincir olacak. 7 zincirle 3. trabzanlara batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. görüyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonrakiler ara boşluklarımız 6 zincir olacak. Bu köşelerde yuvarlanması için 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüp batıyorum. Göründüğü gibi yuvarlanıyor bu şekilde. Ve tabi aşağıya kadar iniyoruz burayı. Bu uç kısımda bir volan yapacağız. 6 tane ikili trabzan olarak her boşluğa dolduruyorum. Daha sonra ikinci sırasında da çift çift batacağız. En son sık iğne çekeceğiz. Zincirimizi bu şekilde atıyorum. Dediğim gibi istediğimiz büyüklükte bir zincir çekiyoruz buraya. Daha sonra ikili trabzanla burayı dolduruyorum. Çok uzun video olup sizi sıksın istemiyorum izlerken. 7 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye batıyorum arkadaşlar. Bu ilk sıramız 7 zincir dediğim gibi.
1, 2, 3. Bundan sonrasında 6 zincir yapacağız. Evet, burada köşeye geldim. Batıyorum. Dediğim gibi yuvarlanması için 3 zincir, 1, 2, 3 geri dönüyorum ve buradaki yuvaya batıyorum. Bu köşelerde bu şekilde olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle diğer boşluğumuza batıyoruz arkadaşlar. Bakın, küçük bir ölçü başladım size göstereyim diye. Sıra sonuna kadar geliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bu köşeye geldim. Sık iğne batıyorum. Yuvarlanması için 1, 2, 3 zincirle geri dönüyorum. Hemen boşluğa batıyorum. Bakın arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Burada sayılar azalıyor aşağıya indikçe. Bu şekilde azaltmış oldum. Şimdi buradaki kenarlar için volan yapmak için ne yapacağız arkadaşlar? Her boşlukta ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, hemen yandaki diğer boşluğa batıyorum. Bu üst kısma geldiğim zaman dolanıyorum her bir tarafını. Her birine çift batıyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde farz edelim ki her bir tarafını dolandık. Şimdi bu üst kısma geldiğimiz yeri gösteriyorum size. Yine videoyu uzatmayayım diye her birine çift ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyorum.
Umarım videom tam da buraya kadar yararlı bulmuşsunuzdur. Yaptığınızda yorumlarda da bildirirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Nereden yazıyorsunuz, yapıyorsunuz bir gösterin isterim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Güzel günlerde takmak dileğiyle, sevgiyle kalın. Şimdi sık iğne ile en son dolanıyorum. Bu şekilde. Burada yine güzel bir süsleme yapabilirsiniz. Kum boncuk, boru boncuk, farklı süsler varsa bu uçta arkadaşlar buraya takarak bu sonunu bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız? O fırfır olan kısmı topuz kısmı olarak gelecek. Burası da ön kısmı olacak. Gayet güzel, çok şık. Bu şekilde bitiriyorum. Bu uçlar içinde zincir üzerine isterseniz bu şekilde sık iğne yapabilirsiniz. Bu da ensede bağlama kısmı olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde topuz yaptığımızda bant gibi takıyoruz. Burası da bu şekilde bir form elde ediliyor. Güzel günlerde takmak dileğiyle.